Kamil aşağıda içinde harfler yazan kutuların içine küçükten büyüğe doğru sırasıyla yüz yirminin pozitif tam sayı çarpanlarının A harfi yazan kutudan başlayarak yazacaktır. Buna göre Kamil'in ismindeki harflerin yazılı olduğu kutuların içine yazdığı sayıların toplamının asal çarpanları toplamı kaçtır diye sorulmuş. yüz yirminin pozitif tam sayı çarpanları bire yüz yirmi, ikiye altmış, üçe kırk, dörde otuz, beşe yirmi dört, altıya yirmi, sekize on beş, ona on iki olarak yazılır. Şimdi buraya yazdığımızda harflerin yazılı olduğu kutunun içinde yazdığı sayıların toplamının asal çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Yani buradaki değerlerin toplamı. Hepsini topladığımızda iki yüz kırk bir olarak elde ederiz. Şimdi Kamil'i bulacağız. K, A, M, I, L. Yani buradaki harfleri toplayacağız sıradan yazdığımızda. Şimdi sıradan yazdığımızda K harfi kırk olacak. L harfi altmış, M harfi yüz yirmi. Aynı zamanda e, İ harfi, İ harfinin olduğu yerde ne yazmalı? yirmi dört. İ harfi yirmi dört. Bu değerleri toplarsak yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz kırk dört. iki yüz kırk dörde bir ekledik. En son A'yı kullanacağımız için iki yüz kırk beş. Şimdi iki yüz kırk beş sayısının iki yüz kırk beş sayısının neyini toplamamız lazım? Asal çarpanlarını bulmamız lazım. Şimdi beşe böldük kırk dokuz, yedi. beş artı yedi, on iki. Cevap Denizli. yedi kök iki, on bir kök iki. Aşağıda verilen kare şeklindeki sarı, mavi ve kırmızı renkli şeffaf kartonların alanları sırasıyla doksan sekiz, yüz altmış iki ve iki yüz kırk ikidir. O zaman kenar uzunlukları yedi kök iki, on bir kök iki, e, pardon dokuz kök iki ve on bir kök ikidir. Buna göre turuncu bölge dikdörtgen biçiminde ve alanı on dört santimetre kare, mor bölge kare biçiminde ve alanı otuz ikidir. Demek ki buralar dört kök ikiye dört kök iki olmalı. Şimdi buranın alanı e, on dörtmüş. Karelerin yerleştirildiği dikdörtgensel bölgenin çevresi santimetresinden aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Şimdi şöyle düşünelim. Şuradan bir çizgi çektiğimizde şu uzunluğumuz dokuz kök iki olmalı. Peki dokuz kök iki ise dört kök iki on birden çıktı. Buraya da yedi kök iki kaldı. Şimdi tabanda aynı şekilde şu uzunluğumuz kaç olacak? Ee, şu kenarımız, kısa kenarımız kök iki. O zaman yüksekliğimiz yedi kök iki olmalı. Ee, demek ki burası yedi kök iki. Sonrasında şuradan bir çizgi çektiğimizde burası mavi olduğu için dokuz kök iki, yedi dokuz daha on altı, ee, on altıdan şöyle burası dört birim, burası bir birim beş birim, kırmızıdan çıkartsak altı kök iki kalır yirmi iki. Yani yirmi iki kök iki artı on altı kök iki eşittir otuz sekiz kök iki çarpı ikiden yetmiş altı kök iki Denizli.
Aşağıda özdeş üç kapta bulunan miktarlar verilmiştir. Birinci kapta bulunan suyun yüksekliği on iki bin yedi yüz çarpı on üzeri eksi iki. Şuradaki iki sıfırı silelim. yüz yirmi yedi santim olsun. E, ikinci bulunan yükseklik ise bir, iki, üç. Yanına bir sıfır ekleyelim. Diğeri de seksen olacak üçüncüsü. Üçüncü kapta bulunan yükseklik ise bir virgül sıfır üç çarpı on üzeri x. Üçüncü kapta bulunan su miktarı birinci kaptakinden az. Yani yüz yirmi yedi ile seksen arasında olabilecek. O zaman buraya verebileceğimiz değer maksimum iki olabilir. Çünkü üç verirsek binlerde bir şey çıkar. Olmaz. Demek ki iki verebiliriz. Aşağıda daire grafiklerinde yirmi iki yirmi üç yıllarına ülkemizde A B C marka dijital yayın platformlarının abone sayılarının dağılımı gösterilmiştir. iki bin yirmi üç yılında A marka dijital yayın platformunun abone sayısı iki bin yirmi ikiye göre altı bin artmıştır. E, ve iki bin yirmi üç yılındaki toplam abone sayısı otuz altı bindir. O zaman burası on sekiz bin olacak. Burası on sekiz bin. altı bin artış olduğu için buraya on iki bin yazacağız. Yarısı on iki bin. O zaman burası bire iki oranı olduğu için buraya dört bin yazdık. Buraya da sekiz bin yazdık değer olarak oranladığımızda. Şimdi yarısı on sekiz bin ise buradaki oranımız bire sekiz oranı var. Yani toplam dokuz. dokuza böldüğümüzde burası iki bin olacak. Buraya da aynı şekilde on altı bin olarak yazacağız. iki bin yirmi iki yılında B marka dijital abone sayısı kaçtır diyor. yirmi ikideki B marka sekiz bin olacak Adana. Buna göre bu zirve yürüyüşüne toplam kaç defa çadır kurulur? İki grup var. Biri sağdan biri soldan şekilde zirve yürüyüşünü tamamlıyor. Bir tane grup üçün doğal sayı kuvvetlerinde kamp kuruyor. Yani üç üzeri e, sıfır, üç üzeri bir şeklinde kamp kuracak. Sonrasında mola vererek kamp çadırı kuruyor. Diğerleri ise beşin kuvvetlerinde. Şimdi beşin kuvvetlerini bulalım. altı yüz metreye kadar beşin kaç tane kuvveti var? üç tane. Peki üç kişi birlikte çıktıkları için üç kere üç dokuz tane çadır kuracaklar. üç bin metreye iki kişi çıkabilir. O da beşin e, dördüncü kuvveti olur. Bir kere kamp çadırı kurulur. iki. Ve en son zirve yürüyüşünde bir defa daha kamp çadırı kuruldu. Ee, yani üç binden sonra bir defa daha kamp çadırı kurulur. O da zirve yürüyüşünü tamamlayan kişi yapar. Topladığımızda dokuz, iki daha on bir, on iki. Peki diğerini hesaplayalım. üçün doğal sayı kuvvetleri, üçün sıfırı, üçün biri, üçün ikisi diye bütün kuvvetleri saydığımızda üçün maksimum yedinci kuvvetine kadar gidebiliriz. yedi defa çadır kurduk. yedi çarpı üçten yirmi dört. Sonra bir de üçün sıfırıncı kuvvetinde hep birlikte çadır kurduğumuz için üç ekleyelim. yirmi yedi defa çadır kurduk. Yani toplayalım, otuz dokuz defa çadır kurulmuş Adana.
Buna göre Kayseri Muş kartlarını alan öğrencilerin bulduğu üslü ifadenin çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. Şimdi bu değerleri bir yazalım. seksen bir üssü dört üçün on altıncı kuvveti. sekiz üssü dokuz ikinin yirmi yedinci kuvveti. E, bu zaten direkt yazılmış. Bu da aynı şekilde. Şimdi Kayseri otuz sekiz numara ne olabilir? üç üssü sekiz veya sekiz üssü üç olabilir. E, Muş ise kırk dokuz numara, kırk dokuz olduğu için dört üssü dokuz olabilir ya da üç, e, dokuz üssü dört olabilir. Şimdi buradaki değerlere baktığımızda dört üssü dokuz iki üzeri on sekiz demek. Şu arkadaş da iki üzeri dokuz demek. Çarparsak iki üzeri yirmi yedi olabilir. üç üssü sekiz ile üç üssü sekiz çarpılırsa üç üssü on altı olabilir. üç üssü sekiz ile e, buradaki dört üssü on sekiz çarpılamaz. Peki sekiz üssü üç ile dört üssü dokuz çarpılırsa bulduk zaten cevabı. dokuz üssü dört ile sekiz üssü üç çarpılırsa ne olur? üç üssü sekiz çarpı burası da iki üssü dokuz gelir. Yani iki çarpı iki üssü sekiz çarpı üç üssü sekiz eşittir iki çarpı altı üssü sekiz. Cevap e, Ceyhan'da olabilir, Denizli olamaz. Son öğrencide kart atma işlemi tamamladıktan sonra rastgele seçen bir kutunun içerisinde çift adette kart olma olasılığı kaçtır? Çift adette olması için çarpanlarına bakacağız. Şimdi bir numaranın içine on iki tane atılır. on iki tane seçtik. iki numaranın içine toplamda altı tane atılır. Bunu da seçtik. üç numaranın içine toplamda dört tane atılır. Bunu da seçeriz çift sayıda olduğu için. dört numaranın içine üç tane atıldığı için seçemeyiz. beş numaranın içine iki tane atılır, seçeriz. altı numaranın içine iki tane atılır, seçeriz. Ama bundan sonra hiçbirine iki tane atılmaz, birer tane atılır. Toplamda beş bölü on iki olması lazım. on iki ihtimal içinden beş tanesi çift sayıda. Fatih ondan yirmi bire kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu aşağıdaki kartı hazırlamıştır. Fatih bu kart üzerinde yatay veya dikey iki sayının okunması için aşağıdaki şeffaf kartı hazırlıyor. Buna göre şeffaf kart ile okunabilecek sayı çiftlerinden kaç tanesi aralarında asaldır? Şimdi sırasıyla on ve on bir olabilir. Sonra on bir ve on iki olabilir. on iki ve on üç olabilir. on dört ve on beş olabilir. on beş ve on altı olabilir. on altı ve on yedi olabilir. on sekiz ve on dokuz olabilir. on dokuz ve yirmi asal, aralarında asal yirmi yirmi bir olabilir. on bir on beş olabilir. on beş on dokuz olabilir. on üç on yedi olabilir. on yedi yirmi bir olabilir. Toplamda on üç tane asal vardır Ceyhan.
Bu kareler sırasıyla sarı, kırmızı, turuncu ve mor renklere boyanıyor. Mor renk ile boyanan kareden sonra tüm kartonlar bitene kadar aynı işlem sırasıyla tekrarlanıyor. Tüm kartonlar içi tamamen boş bir torbaya atıldıktan sonra çekilen kartonun sarı olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi bir kere bunları eş karelere böleceğiz. seksen sekizde ikisini de ne yapmalıyız? sekiz almalıyız en büyük. O zaman on bire on beş oldu burası. Toplamda da yüz altmış beş tane sayı. Şimdi yüz altmış beş tane sayı içinden hep nasıl tekrar ediyoruz? Sarı, kırmızı, turuncu, mor. Yani dörde bölmemiz lazım aslında. Sarı, kırmızı, turuncu, morsa toplam kırk bir, kırk bir, kırk bir, kırk bir olacak. Toplam üç defa, dört defa olduğu için. E, peki son kartımız yani kırk bir, kırk bir, kırk bir, kırk bir, yüz altmış dört, bir tane daha yüz altmış beş olur. Yani e, o kartımızı da seçersek cevabımız kırk iki bölü yüz altmış beş. O zaman sadeleştirelim. on dört bölü elli beş olacak. Cevabımız Adana. Sinemaya gidilecek günün tarihi için öğrencilerin seçtiği tarihin beş Aralık iki bin yirmi üçten önce bir tarih olma olasılığı kaçtır? Enes öğretmen gidilebilecek tarihleri çıkarttıktan sonra sınıf tahtasına yazıp öğrencilere teklif sunuyor. Şimdi asal sayı olmaması diyor. Asalları hemen siliyorum. iki, üç gitti. yedi, on bir, on üç, on yedi, yirmi üç, yirmi dokuz bu sayıları eledik. on dokuzu da eledik aynı zamanda. iki numara, üç numara elendi. Zaten buradan sonrasını saymayacağız. Bunları çıkartacağız. Çünkü beş Aralık'tan önce diyor. Asal sayı olmamasını okeyledik. Hafta sonuna ait olmaması. Hemen hafta sonlarını kapattık. Komple hafta sonuna ait olmayacak. Tamam. Peki kaç günümüz kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi on altı günümüz kaldı. Bunların içinden de birleri de eleyeceğiz. Geriye on dört gün kaldı. En fazla dört tane pozitif tam sayı çarpanı olan. Buradan seçebileceğimiz toplam sekiz tane sayı vardır. Bu sayılar nelerdir? altı numarayı seçebiliriz. dört numarayı seçebiliriz. on dört, on beş seçebiliriz. Toplam dört oldu şu an. sekiz ve dokuzu seçebiliriz. onu seçebiliriz. Bu şekilde seçtiğimizde sekiz bölü on dört sadeleşirse dört bölü yedi gelir. Cevap Bursa. Buna göre seksen T L fatura ödeyen bir kişinin elektrik kullanım miktarı kaç kilowattır? Şimdi otuz iki T L ödediysek beş üzeri dört çarpı on üzeri eksi bire bölmemiz lazım bunu ki birim fiyatı bulalım. Şimdi beş üzeri dört on üzeri eksi bir ile çarptığımızda otuz iki eşitse bölelim. iki üzeri beş olur burası. Yukarı kaldırdığımızda iki üzeri beş çarpı beş üzeri eksi dört çarpı on üzeri bir. Bu bizim neyidir? Birim fiyatımızdır. Aynı şekilde seksen T L'yi de iki üstü beş çarpı beş üstü eksi dört çarpı on üstü bire bölersek. Şimdi bu yukarı kalktığında zaten sıfırlar sadeleşir. Onlu bir şey kalmayacak. İçinde on olmayacak.
Devam edelim. beş üssü eksi dört, iki üssü beş. Şimdi sekiz sayısı sadeleşirse şurada iki üssü iki kalır. Ters çevrildiğinde iki üssü iki çarpı beş, iki üssü eksi iki çarpı beş üssü dört. Cevap Denizli. Bir kırtasiyede Ocak ve Şubat aylarında satılan X, Y, Z marka kalemlerin dağılımları aşağıdaki daire grafiklerinde verilmiştir. iki ayda satılan X, Y ve Z marka kalemlerin toplam sayısı değişmemiş. Y marka kalem satışı yirmi dört adet artmıştır. Şimdi Y'nin yirmi dört adet arttığını söylüyor. Hemen buraya bir denklemlerini kuralım. Şimdi Şubat ayında üç A, dört A, beş A. Ee, Ocak ayında eşit olması için altı A burası. Toplam on iki A'ydı. Buraya dört A yazdık. Buraya da iki A yazdık. Peki e, Şubat ve Ocak ayındaki Y marka kalem sayısı yirmi dört artıyorsa A buradan yirmi dört gelir. Bize sorduğu Şubat'taki X'in değeri o zaman beş çarpı yirmi dört, cevap yüz yirmi. Buna göre şekil ikideki yeşil dikdörtgen alanının tüm dikdörtgen alanının oranı kaçtır? Şimdi yukarıdaki bilgilere göre yerleştirelim. Buraya altı, altı, e, sarı olan on iki oldu. Pembe olan dokuz, dokuz olur. Yerine koyduğumuzda. Mavi olan da yirmi bir. Şimdi maviye gerek yoktu. Sarıdan gidelim. iki tane sarı yirmi dört. Peki iki tane kahverengi on iki yaptı. Bir tane sarı on iki yaptı. Şimdi buranın toplamı bir sarı iki kahverengi yirmi dört yapar. dokuz çıkartırsak on beş kalır geriye. Buranın da on beş olduğunu düşünelim. otuz dokuz oldu paydamız. otuz dokuz çarpı yirmi dört tamamı. Peki buraya ne kalır? dokuza altı kalacak. dokuz kere altı elli dört. Şimdi elli dördü altıya böleyim. dokuz. yirmi dördü altıya böleyim. dört. otuz dokuz ile bu sadeleşsin. üç kalsın. Burada da on üç kalsın. Cevap üç bölü elli iki olur. Bir giyim mağazasına giden Yusuf bir pantolon ve bir gömlek almak istemektedir. Aşağıdaki tablolarda mağazada bulunan pantolon, gömlek çeşitleri ve fiyatları verilmiştir. Yusuf mağazadan bir pantolon ve bir gömlek alarak çıktığına göre kasaya ödemiş olduğu para miktarının alabileceği kaç farklı olası durum değeri vardır? Şimdi burada değerleri tek tek bakalım. yüz onla bunların hepsini toplayabiliriz. yüz on, doksan toplasak iki yüz, sekseni topladığımızda yüz doksan, yüz topladığımızda iki yüz on, seksen beş toplarsak yüz doksan beş, doksan beş toplarsak ise iki yüz beş olur. Peki yüz yirmiyi seçersem seksen alamam çünkü iki yüz var. doksan alamam, iki yüz on var. yüz aldığımda iki yüz yirmi değeri var mı? Yok. Peki yüz yirmiye seksen beş eklersem iki yüz beş alamam. Bunu alabiliyorum sadece. doksan beş eklediğimde de iki yüz on beş yapıyor. O zaman bu değeri de alabilirim. yüze doksan eklersem yüz doksan var. seksen eklersem yüz seksen yok.
Ee, ondan sonra yüz beşe diğerlerinin hepsini aldığında yine aynı sayıları elde edebiliriz. Yün pantolonda kanvasta e, yüz beş ile seksen beşi alabiliriz. Saten gömlek yüz doksan yapar, o da var. sekseni alırsak yüz seksen beş yapar. yüz seksen beş yok. dokuz farklı değer var Denizli. Kutudan rastgele çekilen kartın üzerine yazılı sayının asal sayı olma olasılığı üç bölü on bir ise başlangıçta bu kutunun içindeki kartlarda yazılı en büyük sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi yirmi birden başlayıp elliye kadar kartlar yazılmış. İlk önce kutunun içinde on birden yirmiye kadar doğal sayılardan ardışık üç tanesinin yazılı olduğu kart varmış. Şöyle düşünelim. elliye kadar kartlar içinden toplamda on bir tanesi. Şimdi toplamda burada otuz e, tane kart var. otuz kart var. Bunlardan üç tanesi de otuz üç kart yapar. Totalde otuz üç kart içinden eğer buraya on dokuz yazarsak e, buradaki değerlerimiz on yedi ve on sekiz olabilir. O yüzden cevabımız on dokuz olmalı. on dokuz yazdığımızda iki tane asal sayı buradan, diğerden, diğer taraftan da toplamda yedi tane asal sayı gelecek devamında. O yüzden cevabımız dokuz bölü otuz üçten üç bölü on bir gelecek. En büyük cevap on dokuz. Okul ve kurs için iki farklı kalemlik kullanan Sude'nin birinci kalemde siyah ve kırmızı renkte hiç kullanılmamış yedi kalemi vardır. Ve bu kalemlikte siyah kalem sayısı daha azdır. İkinci kalem ise mavi ve siyah kalemden oluşan daha önce hiç kullanmadığı dokuz kalem var. Bu kalemlikte mavi kalem sayısı daha fazladır. Sude yeni eğitim öğretim yılına başlarken daha büyük ve yeni bir kalemlik almış. İlk kalemdeki tüm kalemleri bu kalemlik kutusuna koymuş. Kalemler renkleri dışında özdeş olduğuna göre yeni kalemlikten rastgele seçilen bir kalemin siyah olma olasılığı en fazla kaçtır diyor. Şimdi siyah ve kırmızı renkte hiç kullanılmamış yedi kalemi varmış. Yani siyah artı kırmızı yedi kalem. Sonrasında ise dokuz kalem varmış. dokuz kalem. E, bunlar ise mavi ve siyah. Bizden istediği e, seçilen kalemin siyah olma olasılığının en fazlası. Peki diyor ki siyah kalem sayısı daha azdır. O zaman siyah en fazla üç verebiliriz burada ilk durumda. İkinci durumda ise e, dokuz kalem vardır diyor. Mavi kalem sayısı daha fazladır. O yüzden maviye beş, buraya dört vereceğiz. Cevabımız yedi bölü on altı Adana. Aşağıda eş bölmelere ayrılmış iki kartondaki her bir bölmeye birer sayı yazılmıştır. Çarpma işlemi tamamlandıktan sonra fanustan seçilen bir topun üzerinde yazan sayının bir rasyonel sayı olma olasılığı bir bölü dört olduğuna göre x yerine aşağıdakilerden hangisi gelemez?
Şimdi bir bölü dört olasılıkla doğal sayı olduğuna göre kök yedi gelebilir. Çünkü burada kök yedi değeri var. Kök altı değeri var. Kök altı değeri var. Kök yirmi sekiz iki kök yedi demek, o yüzden gelebilir. Ama kök yirmi altının karşılığı olabilecek hiçbir değer yok. Ve bunlar çarpıldığında doğal sayı yapmayacak. Toplam on altıda ihtimal arasından üç tane yapar. Yani eğer kök yirmi altıyı alırsak üç tanesi doğal sayı yapar. Bununla bu yapar. Bununla bu yapar. beş kök iki ile kök on sekiz yapar. Eğer kök yirmi altıyı alırsak üç tane olur ve gelemez. Diğerleri gelirse dört tane olacak. dört bölü on altıdan bir bölü dördü elde edebiliriz. Elde edilen parçanın tamamı köşelerinden birleştirilerek özdeş kareler elde ediliyor. dört çarpı üç kök üç, on altı kök üç, burası da on çarpı iki kök üç. Elde ettik yirmi kök üç oldu. Burası on iki kök üç oldu. Buna göre aşağıdakilerin elde edilen kare adedi ve elde edilen karelerden bir tanesinin desimetre karesinden alanı hangisi olabilir? Şimdi bunlardan köşelerinden birleştirilerek özdeş kareler elde edilecek. Bundan kare elde edebiliriz. üç kök üç olur bir kenar uzunluğu. dört kök üç olur bir kenar uzunluğu. Buranın da beş kök üç olur bir kenar uzunluğu. Buradan dört kök üçün karesi ne elde edebiliriz? dört kök üçün karesi kırk sekiz. Yani kırk sekiz olabilir. O Adana ve Bursa olamaz. Toplamda da bir, iki, üç tane kare elde ederim. Yanıt Ceyhan. Bu bitkisel karışımın tamamı elli bir miligram olduğuna göre C maddesi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi elli bir miligram diyor. Hemen buradaki değerlerimizi bulalım. üç virgül sıfır iki. Buradaki değerimiz kırk bir virgül sıfır beş. E, buradaki değerimiz sıfır virgül altmış beş. Topladığımızda kırk bir virgül yetmiş, üç virgül sıfır iki ile toplarsak sonu sekiz ile bitmeli. İçinde sekiz çarpanı olacak. on üzeri eksi ikinci basamakta sekiz çarpanı olacak. altı virgül yirmi sekiz olur. Toplarsak yetmiş iki. Toplandığında kırk dört. Eğer altı virgül yirmi sekizi eklersek cevabımız C seçeneği olmalı. Çünkü kırk dört nokta yetmiş ikiye altı virgül yirmi sekizi eklersek elli bir yapar. Buna göre seçilen öğrencinin yedinci sınıflardan bir erkek öğrenci olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi toplamda burada ilk önce Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu'ndaki öğrencilerin dağılımını solda veriyor. Sonra sağda ise sadece yedinci sınıflar arasındaki ilişkiyi veriyor. En üstte diyor ki yedinci sınıflardaki kız sayısı erkeklerden fazladır. Yani buradaki derece yüz seksen bir dereceden ne ol, yani yüz seksen dereceden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani yarıdan fazla olacak. Peki. Şimdi toplam üç yüz altmış öğrenci olsun. Kaç öğrenci olduğunu so-, e, bize şey vermiyor. Hangisi olamaz diyor oran olarak. O zaman buraya yüz öğrenci, buraya yüz yirmi öğrenci, buraya seksen öğrenci ve buraya da altmış öğrenci kalacak.
Buna göre altmış bölü üç yüz altmış ne olması gerekir? Yani altmış bölü üç yüz altmış bir bölü altı. yedinci sınıflardan seçilme olasılığı bir bölü altı olur. Fakat bize bunu sormamış. Bize demiş ki yedinci sınıfların içinden, yani altmış kişi arasından en az şöyle düşünelim, yirmi dokuza otuz olmalı. Şey otuz bir olmalı. Yani buradan seçilme olasılığı yirmi dokuz. Peki otuz olarak kabul edelim. otuz bölü üç yüz altmış eşittir. Ne olması gerekir? bir bölü on iki olması gerekir. Yani eğer e, tam yarı yarıya olsaydı, erkek ve kız eşit olsaydı bir bölü on iki olabilirdi. Fakat tam yarı yarıya olmadığı için, erkekler daha az olduğu için bir bölü on iki olamaz Adana.